Hanımlar beyler, Uygunlar Podcast'in ve Videocast'in bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasılsınız?
İyiyiz.
İyi.
Şimdi Türkiye'den buraya taşındınız ya.
Hı hı.
Evet.
Türkiye siyasetinden koptunuz mu?
Hayır.
Yesn't diyeceğim.
Yesn't.
Evet. Çünkü biraz kopuk, biraz değil.
Ne kadar güncelsin?
Güncel şöyle Twitter'a girdiğimde sadece ne oluyor bitiyor görüyorum.
Hı.
Önceden ilk geldiğimde bir sene boyunca giriyordum sürekli Twitter'a.
Hı.
Şimdi haftada bir iki defa Twitter'a bakıyorum, orada görürsem.
Hmm.
O zaman benim şu anki her şeye hakim olma durumum normal. Daha benim bir sene olmadı.
Evet.
Ama ben de o zaman ben de çünkü ben bayağı giriyorum yani.
Okey. Evet. Bugün
Normal ama. Bence onun bir herkese göre tabii ki limiti vardır ama ben de bir, bir buçuk sene sonra Türkiye gündemini şeklinde politik olarak tabii ki öyle bir gevşeme başladı yani bende.
Hı. Şey de olabilir değil mi?
Çünkü Ferhat'ın da daha kopmuşluğu yok. Çünkü daha bugün buluştuk, bana ilk sözlerinden biri şey oldu. Başak Demirtaş İstanbul adayı oluyormuş dedi.
Direkt.
Ne kadar önemli bir bilgi.
Benim için önemli.
Tam da İstanbul için önemli. Seninle ne alakası var? Hiç öyle düşündün mü?
Niye yani İstanbul'da değilim ama
Okey bak, yerel seçimlerde heyecanlanmak yurt dışındaki biri için çok komik geliyor bana.
neden?
Ya sana ne? Konya'da seçilse mesela senin için bir şey değişecek mi?
Ya şöyle siyasetle olan bağla alakalı bir şey bence.
Ama yerel seçim biraz daha şey ya, hani mikro bir durum ya.
Yani dediğin teoride ha,
Zaten kayyum atacaklar bu arada da. <laughs> Bütün konuşma boşa düşecek.
dediğin ha bak teorik olarak doğru söylüyorsun da ama biliyorsun yani sadece yerel bir seçim değil bizim memleketimizde.
Okey.
Ya biraz Ferhat'ta oynadık ama bende de aynı durum var yani. Ben de mesela dün CHP'nin İzmir adaylarını falan baktım.
Okey.
Kimler açıklandı diye.
Tunç Soyer'in olmaması.
Yani şu an çıkanı çok tanı.
Okey. Ha, o yok mu? Bisiklet falan sürüyordu o bir ara.
Yok o işte.
Ne, motora geçti diye mi?
Abi bisikletle ilgili bir sorun var ya.
Bozmuş herhalde bisikleti. Sor.
Mesela burada da bir bakan var ya Türk işte Cem Özdemir.
Hı.
Cem Bey.
Yani adamla ilgili ilk bilgi şey ya o da bisiklet kullanıyor. Bisikletle gidip ya sürekli mi bisiklet kullanıyor acaba?
Dengede durmak siyasetçiler için zor bir konu mu?
Aa,
Neden bisiklet? Ya bence bir iki gitmiştir bisikletle sonra arabaya dönmüştür ya.
şöyle bisikletin durumuna bağlı yani mesela. Veya gideceğin yerine de bağlı.
Elektrikli bisiklet.
Elektrikli bisiklet alayım bir basarım buradan var ya. Yoğun trafikte abi.
Tamam.
Görmüyor musun? Terörist gibi sürüyorlar Berlin'de.
Berlin'de terörist gibisin.
Evet. Yemin ediyorum bir git seni var ya sinek gibi yapıştırıyor, bir de suçlu sen oluyorsun.
Hmm. Abi ben İstanbul'dan çok yeni <laughs> geldiğim için.
Yo yo, bak sen buradaki bisiklet agresifliğini bilmiyorsun. Zaten onun bir halo halo diye bağırışı var.
Ha bisiklet. Tamam bisikletlerini söylüyorsun.
Sen o Cem Özdemir'i bak bisiklet üzerinde düşün. S**mişim siyasetini dersin, adamın içinden canavar çıkıyordu bence.
Abi adam sürekli bisikletle gitmiyordur ya.
Gider abi.
İnandırıcı gelmedi bana.
Abi BERLİN'DE gidiliyor bu arada ya.
Bilmiyorum. Böyle Berlin'de gidilir yani bisikletle sağa sola.
Evet. Kağıthane'de olsa mesela o yokuşu çıkamaz adam. <laughs> Ondan eminim abi.
<laughs> Of gel, güzel örnekti.
Araba çıkamıyor çünkü, değil mi? Ama Berlin dümdüz ova abi.
<laughs> Planörle.
Sal gitsin yani şeyde.
Ya, doğru.
Debriyajdan ayağım yamulmuştu da benim kağıthanede. Bir de yeni araba sürmeyi öğrendiğim zaman. Yani o yüzden İstanbul'da bisiklet şov olur.
Ya bir de orada arabayı park ettiğim zaman hiçbir zaman şey demiyordum ya. Düşmez. O içgüdü o.
Mesela bak kaymaz demiyor, düşmez diyor.
Evet, düşmez. Direkt böyle arkaya doğru düşecek.
Çünkü o...
Oğlum bu kadar hatalarımı mazur görün yani.
Hayır hayır, o, ben orada yokuşun dikliğine...
Evet.
<laughs>
Gerçekten yokuş hakikaten düşecek hissi veriyor. Yan durursan.
Abi bir de inerken yani o araba nasıl bir daha düzelecek? Şöyle iniyorsun çünkü direkt böyle iniyorsun.
Evet. Ya kesinlikle. O yüzden mesela hani ne bileyim gerçekten hani bizim siyasetçiler bisiklet falan sürüyor ya.
Hı hı.
Ben hem inanmam için abi Kağıthane'de falan bir yokuş bir çıksın. Diyeyim ki bu adamda bisiklet aşkı var.
Doğru.
Tunç Soyer'in böyle İzmir'de mesela neresi olabilir?
Aynen. Bilmiyorum, aynen.
Şeye çıkabilir İzmir'de.
Bilmiyorum ben de.
Şahin Tepesi'ne bisikletle Onova'dan böyle.
Çıksın abi.
O zaman derim ki
Gidiyor Alsancak'ta sahilde takılıyor bisiklet. Bir de ışıkta falan duruyor. Ya oğlum yeme bizi ya.
Herkes yapar onu.
Ha bir de takım elbiseli falan. Buradakiler abi giyiyor donunu monunu tüm şeyini tam takır basıyor gidiyor.
Tabii tabii. Yok abi işe giderken böyle şeyli var ben de çok gördüm ya.
takım elbise de var ya ilginç bir şekilde.
Ha. Okey.
Takım elbiseli.
Ben genelde tam takır görüyorum. Ya en azından kışın üzerine bir şey giyiyorlar ya onu giyen de var.
Abi ama burada kışın bisiklet hala sürmeye devam etmek çok sağlam bir özveri.
Ya ben bu şeyden rahatsız oldum biraz kendimdeki. Bu hala takip ediyor olmak durumundan. Çünkü ben gece 2'ye kadar falan da burada şeyi takip etmiştim. CHP
Seçimleri mi?
Evet, hatırlıyorum onu.
kurultayı.
Ha.
Doğru.
Ve yani bu bir bağımlılık yani.
Sandalye fırlatıyorlar.
Ve şey diye düşündüm yani ne yapabilirim de bunu, hani bunu aşamayacağım. Bari bunu normalleştireyim.
Evet.
Şey diye düşünmeye başladım. Yani Berlin'de oluyor olsa bu yerel seçim nasıl olurdu falan onu düşündüm biraz.
Yerine bir şey koymayı denememiz lazım bence.
Şu an böyle bir şeyimiz yok maalesef ya.
Neyin yerine?
İşte yok.
Ya burada bir de öyle bir heyecanlı bir şey yok.
Burası çok stabil bir şekilde ya.
Hı hı.
Evine mektup geliyor, mektupla oy kullanıyorsun. O var. Geliyor evine postayla kullanıyorsun, postayla gönderiyorsun abi.
Hı hı. Abi ilginç.
Yani bizde adamlar bıçaklanıyor, keleşler meleşler uçuyor abi.
Gidiyoruz bayağı prodüksiyon tabii.
Buradakilerin çok normal bir seçim oluyor.
Var benim öyle anılarım ya kavga.
Keşke burada da mesela Türkiye için oy kullanabilsek yerel seçimde.
Evet.
Hatta buradaki okullarda aynı şeyle veya böyle bir gece falan olabilir.
Aynı şekilde
Ha, etkinlik gibi.
Hani etkinlik gibi.
etkinlik.
Oy kabinlerini yapacağız.
Özlediniz mi?
Aynen.
Yani
Torba çalabilir miyim ben de?
ha mesela
Ona böyle çuval çalıyorum falan.
işte mühürsüz pusulayı bulma oyunu falan.
Şey mesela.
Aynen.
Bileti de şöyle satsam mesela hani seçim görevlisi mi olmak istiyorsun şu kadar.
Hı.
İşte sandık başkanı daha pahalı yani.
Ha.
Olabilir. Mesela gece 4'e kadar sayım yaptıracağım.
Aynen.
Bir de şey düşündüm. İşte bu bölgeler var ya şimdi BERLİN'DE Wedding var, Charlottenburg var, Piberg var falan.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu bölgelerde hangi partiler kazanırdı?
Hmm.
Aa güzel bak.
Giriş yapabilirim buna.
Buyur.
Abi Neukölln, ben Moritzplatz'ta.
Sen nerede yaşıyorsun? Moritzplatz,
Yani Kreuzberg.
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 Ya ben Neukölln'ü HDP'nin alacağını düşünüyorum.
Okey.
Neukölln Belediyesi.
Kimle çekişmeli gider?
Bir Arap partisi olsaydı onunla çok çekişmeli giderdi de. Aklıma başka bir şey gelmedi.
Okey.
AK Parti. Ve Arap Partisi dediğin için değil yani sadece şu an
Aa, okey.
Evet.
başka bir parti
Evet
Bence AK Parti ile başa baş gider hatta orası.
düşün değil mi?
aynen AK Parti ve
Çünkü çok fazla Türk gördüm ve onların çoğu AKP'li.
AK Parti ve HDP arasında çok çekişmeli gider.
Neukölln'de.
Neresi dedin? Kreuzberg mi?
Neukölln.
Hı.
Neukölln.
Neukölln abi.
Neukölln.
Kreuzberg'de?
Kreuzberg abi geçen seçimde baya böyle kutladılar ya hani Tayyip Mayip direkt AKP alır bence.
Hmm,
Öyle mi?
Baya adamlar konvoy yaptı, bayrak açtılar.
evet.
Benim orada yaşayan arkadaşım falan söyledi hatta. Dedi ki niye bu kadar sevinçliler dedi. Dedim ki bilmiyorum. Yani şey dedi gerçekten bunu sordu.
Euro yükselecek abi.
Dedi ki Euro bu kadar yüksek ve bu insanlar buna mı seviniyor dedi. Dedim ki olabilir.
Mantıklı.
Onlar için mantıklı. Dedi o zaman neden gitmiyorlar? Yanlış anlama ama dedi bana.
Gidiyorlar, harcıyorlar, geri dönüyorlar.
<laughs> Dedim ki bilmiyorum o çelişkiyi ben açıklayamam.
Gidince TL kazanacaklar abi yani. Niye gitsin?
Ama işte adam mesela bak Alman buralı çocuk o çelişkiyi bana sordu ve ben cevap veremedim.
Hmm.
Gerçekten dedim ki inan hiçbir fikrim yok onların mentalitesiyle alakalı. <laughs>
Peki bölgeler bazında daha çok böyle bölgenin verdiği vibe'la. Mesela Charlottenburg, Piberg,
Abi CHP.
C CHP.
Friedrichshain.
Direkt bak
Doğru mu?
CHP abi.
Doğru mu söyledim?
Prenzlauer benim orası. Benim orası Prenzlauer. Bence direkt CHP abi.
Dedi, çok CHP değil mi?
Abi %100.
Hiç düşünmeden CHP ya.
Ku'damm %100 CHP.
CHP. Ama tip de çıkar orada hani Cihangir'imsi bir hava geldi bana da.
Şeyde Kudam'da yok ya o.
Ku'damm neresiydi abi? Bir yer var abi bildiğin Cihangir şey gibi sinemacılar falan takılıyor ya hani böyle öyle düşün.
Cihangir
Benim bildiğim Ku'damm tarafı değil mi orası?
bilmiyorum. Abi yok Ku'damm Suadiye. Bağdat Caddesi eşittir Ku'damm bence.
Allah Allah ben gitmedim.
Yani hatta bence böyle 29 Ekim bayramları falan hep orada olmalı yani.
Geçin burası.
Hmm.
Cumhuriyet Bayramı lütfen.
Cumhuriyet Bayramı işte yani bütün 23 <laughs> Nisan hepsi orada olmalı. Çok hakim değilim <laughs> biliyorsun.
O bölge şey değil mi yani? O bölge böyle bir elit duruyor.
Aa,
Çok elit
Zenginler zaten.
çok elit.
acayip. Yani toplumdan kopmuş.
Elitist CHP'ye yakışır.
Klasik CHP.
Kadıköy işte Suadiye, Göztepe falan.
Kadı
İzmir, Alsancak.
Kadıköy abi.
Hani orası gibi değil mi?
Kadıköy neresi olur lan? Bence Kadıköy
Kadıköy
Abi Kadıköy bence şey değil ya.
Kadıköy bölge bölge ayırmak lazım.
Hayır hayır, yani o Charlottenburg'un falan verdiği vibe biraz Kadıköy'ümsü bir
Ha ha ha.
Ha, olabilir ama Charlotte çok yaşlı.
Bak mesela Charlottenburg Erenköy müydü?
Abi İstanbul'un zengin yaşlıları nerede yaşıyor Anadolu yakasında?
Erenköy'e benziyor.
Kadıköy'de falan.
Kadıköy.
Kadıköy'de. O zaman abi Charlottenburg. Çünkü
Charlotte.
Kadıköy çünkü sadece o moda değil ya.
Charlottenburg direkt öyle.
O böyle sahilden Maltepe'ye doğru uzanan bölgede de bayağı.
Evet doğru. Doğru.
O kısım öyle ya. Mesela hatta şöyle söyleyeyim. Berlin Hauptbahnhof var ya.
Yes.
Bahnhof'tan Charlottenburg'a kadar, hatta biraz daha da gidelim Westkreuz'e kadar orası silme CHP. Orası şey diye düşünebilirsin. Deniz kenarı işte Ege ve Akdeniz
Hmm.
Hı hı.
kıyıları diye düşünebilirsin.
Başka sizin ben daha çok bilmiyorum fazla da mesela.
Abi buranın Gazi Mahallesi neresidir acaba?
Aa.
Mesela Beylikdüzü senin oturduğun yer olabilir bu arada.
Ama no.
Reinickendorf,
Rhein-Neckar.
Hmm.
Spandau da olabilir bu arada.
Spandau, Beylikdüzü.
Değil mi? Tam Beylikdüzü havası var.
Ama Spandau AKP bence ya.
Abi Spandau
AKP ben gittim mesela birkaç kere. Çok AKP ya.
ama bence
Biraz dışarıda kalıyor ya İzmir'de falan.
direkt TÜYAP eksik orada biliyor musun? <laughs> Ha bak
<laughs>
Sen uzaklıktan dolayı söylüyorsun ama.
cidden. Bak hayır o yolu takip et. Bin S-Bahn'a tamam mı? Spandau'ya doğru git.
Hmm, gittim.
TÜYAP bekliyorsun. Charlottenburg'da bir tane radyo kulesi var. Aslında buradan giderken solda görüyorsun. Ama diyorsun ki şurada bir TÜYAP olmalı.
Doğru söylüyorsun.
Bak cidden.
Ama mesela orada halk, oradaki insanlar, ben gittim birkaç kere orada yaşayan insanlarla buluşmaya. Çok AKP vibe'ı var.
Ha.
Ki genel olarak hani bir büyük şehir, Berlin Büyükşehir Belediyesi'ni kim alır?
Ekrem İmamoğlu abi.
Abi CHP bence.
Direkt.
CHP tek mi alır yoksa ittifaklı mı alır? Ben tek alır gibi burası.
İttifak.
Bence tek alır ya İmamoğlu.
Buraya İzmir gibi rahat alır gibi.
Bana öyle geliyor.
Aa şöyle bir şey var. Şimdi mesela çok fazla göçmen var ya, bir de işte hani oy kullanabilecek insan sayısını azaltırsak onları ayırıyor muyuz yoksa onlar da kullanabilsin mi?
Hı. Yok yok yani.
Herkes kullanabilsin.
Oy kullanma hakkı olan herkes değil mi?
Oğlum CHP'li seçiyoruz lan.
CHP'yi seçiyor.
O zaman CHP abi.
Bence CHP alır Berlin'i ya.
Alır.
Alır mı?
Ben şeyi merak ediyorum ama. İyi Parti acaba alır mı bir şey buradan?
İYİ Parti normalde de bir şey alamadığı
Yok.
Yani.
için.
Sadece McFit'tekiler böyle <laughs> abone, aylık abonelikleri olanlar yapar gibi.
Olabilir.
Doğru bak.
İyi Parti.
Hiç ses
Şeyde böyle bir o havayı alıyorum ben Friedrichshain'da.
Abi İyi Parti.
Bir İYİ Partili gibi hafif böyle milliyetçi lüks seven
Okey.
Hmm.
falan tipler ama onlar da belediyede CHP verir gibi.
Doğru olabilir bak. Bak şey bak Ostkreuz tarafı bence full komünist takılır. Orada bir ara bir mekana gittim abi. Yeraltı meraltı.
Yani envai çeşit örgütün afişi vardı. Bu arada bina komün. Şöyle, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra terk edilen binalar oluyor ya. Bazı insanlar gelip bu binalara
Hı hı.
Aa, evet.
çöküyor. Belediye de karışmıyor. Oraya hiç kira vermiyorlar. İçeri girdim mesela, bir şey istedim. Bir içecek alıyorsun ya. Mesela piyasada atıyorum bira 4 euroysa 1,5 euroya alıyorsun. Ya parayı arıyordum, diyor ki sıkıntı değil sonra verirsin diyor. Ulan ilk defa gördüm beni. <laughs> Böyle bir komün ortam olamaz.
Hemen oraya gitmeliyiz yani.
Kardeşim gidelim.
Telefon video yasak ha.
Ya konserde aşağı indiğinde çekme dediler.
Bu konsept bir KitKat'ta var.
Hı.
<laughs> Bir de komünistlerin <laughs> yerinde demek ki.
Aynen. Bayağı düz ama konserdi yani.
Şeyde ama bu sen dedin ya seçimden sonra bayağı kutlama yapıldı Kreuzberg'de.
Hiç marjinal bir şey yok. Da orası Kreuzberg.
1 Mayıs'ta müthiş bir kutlama orada da vardı yani ve buranın sol partileri daha şeyler yani.
Allah Allah. Ya okey.
Çünkü bayağı bir polis vardı. O kadar polise rağmen yine havai fişekler, işte ses bombaları falan.
Ben şuna bağlıyorum. Bence Berlin'deki yine tam olarak Türkiye'deki şeyi buraya oturtamamızın bir sebebi de buradaki aslında eylem hakkı şunlar bunlar burada çok normal ve hak olarak görüldüğü için
Hı hı.
Hı hı.
herhangi bir şey direkt çıkabiliyor. Çünkü bak Kreuzberg'de yine orada bir tane parkta sanırım MLKP'nin bir tane şeyi var. Çok ufak bir community. Parkta şey yapıyorlar. Karşında da ülkücüler onları izliyordu. Yani muhtemelen bence Berlin'in verdiği bir şey yani.
Evet.
Tam olarak Türkiye oturtamıyoruz.
Burada sen mi anlatmıştın? Solcuların camisini ülkücüler...
Ben anlattım onu.
Sen mi anlattın?
Ben anlatmadım.
Ben anlattım.
Solcular cami satıyormuş muydu?
Cami satıyorlar.
Ülkücüler almış onlardan.
Alperenciler aldı.
Alperenciler <laughs> almış.
Ya bilmiyorum da burada bence o tür konuşmalar da daha rahat olduğu için tam Türkiye'deki zemine oturtamıyorum mesela.
Hı.
Restoranda oturuyorduk. Gerçek şeyde bir tane adam, restoran sahibi mi neymiş işte. Geldi tanıştı, nerelisin cart çurt. Bir başladı Atatürk'e falan sövmeye, tamam mı?
Hayda.
Yanındaki adam da Atatürkçü mesela. Hani sövmekten kastım böyle hayvan gibi eleştiriyor, tamam mı? Ya şöyleydi böyleydi. Aşırı dinci tarafta Kürtçü karışık bir şeydi.
Hı hı.
Adamı tam hatırlamıyorum.
Bir daha yapar.
Ha, yani bilmiyorum. Ve yanındaki adam da Atatürkçü ve gayet normal konuşuyorlardı.
Muhtemelen.
Dedim ki acaba ne zaman yumruklaşacaklar? Hiçbir şey olmadı.
Yok, burada o olmuyor işte.
Aynen. O heyecan yok. O yüzden bilmiyorum buraya getirsek seçim meçim çok efendi bir şekilde yapar. Bizim en azından role play şeklinde mesela senin dediğin konsepti getirmemiz lazım.
Hı hı.
Ya mesela ben herkesin yerine oy kullanan muhtar olacağım. Bu da gelip beni videoya çekecek
Hı.
Hı.
falan.
Aynen. Yani mesela ve Twitter'da da özel bir gündem olması lazım bu.
Bence bunlar ayarlanmalı.
İşte o sandıklar terk etmeyin.
Yerel rave falan böyle şey yaparız.
Aynen.
Şey,
Partiyle biter.
Yani
aynen Spandau'da 5 sandık kaldı falan diye.
böyle sandıklar terk etmeyin falan.
Aynen.
Bunu projeyi bir düşünelim.
2 gün sonra devam etmeli mesela.
Doğru.
Bugün BERLİN'DE yerel seçimleri konuştuk. Gündem yoğun. Kazanacağız. Kimiz biz bilmiyorum ama.
Buradayım falan.
Buradayım ben.
Buradayız be, buradayız.
<laughs> Buradayız ya.
Hadi. Bizi dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Uygunlar Podcast'in bir bölümünün daha sonuna geldik. Aşağıda böyle bizim butonlar var. Onları basabilirsiniz. Abone olursunuz, yorum yaparsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu kadar. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.